Buranın mülkiyeti bizim değil mi? Evet, böyle yukarı gidiyoruz. Bakın yemek, su, bize e, maalesef insani yardım alanında koridor açmıyorlar. Bize yiyecek getirmemize izin vermiyorlar. Kendilerine taşıyorlar bakın. Görüyorsunuz. Peki bizim yemek sokmamıza niye izin vermiyorsunuz? Görüyorsun işte burası mülkiyet bizim, tapu bizim. Burayı işgal almışlar polisler. Tasarruf hakkı bizim. Mülkiyeti, tasarrufu bize olan yerde burası bizim çalışma masa ofisimiz. Polisler tarafından işgal edilmiş. Mülkiyet hakkımız ihlal edilmiş. Güya polis kanunun bekçisi, temel hak ve özgürlüklerin güvencesi mülkiyet hakkımızı gördüğünüz polisler ihlal etmiş. Gidip başka vatandaşın iş yerini, evini böyle işgal edebilirler mi? İşgal etmişler. Demek ki seksen altı milyon insanımızın temel hak ve özgürlükleri tehdit ve tehlike altında. Şurayı da görüyoruz. Kim sizi getirdi temizliğe buraya?
Vallahi bilmiyorum. Ferhat, Ferhat Bey çağırdı.
Nasıl? Bir dakika. Bir, siz nerede, kim sizi partiye aldı getirdi?
Ferhat Bey diye biri.
Ferhat kim?
Burada o.
Ne burada?
Üst kattadır.
Ne üst katta? Yani siz C H P'li, hanımefendi sizin adınız soyadınız ne?
C H P'li. Yani bu, burada çalışan. Beyhan Coşkun'um, biz ne yapacaksınız? Biz dışarıdan gelen.
Anladım siz e dışarıda bugün mü geldiniz?
Evet.
Niçin geldiniz?
Pislik temizlemeye, çöpleri.
E anacığım sen değil, biz kendi temizliğimizi yaparız lütfen. Mülkiyetimize çıkın dışarı.
Ama siz çağırdınız.
Olmaz. Çağırmayın kardeşim. Mülkiyetimize çıkın. Burada hakkınız yok. Eşyalarınızı, şahsi eşyalarınızı alın bir zahmet.
C H P çağırdı bizi.
Hanımefendi C H P'li milletvekiliyim ben. Biz çağırmadık seni.
Dur çağırayım bizim patronu. Onunla konuşun yukarıda.
Şuraya da bir, bir zahmet gel şu çöpleri de alın.
Nurten!
Hanımefendi net bir vaziyette. Tamam. Şimdi emniyete bindirelim. Değerli arkadaşlar burası partimizin zemin katı. Biraz önce çalışma yaptık. Komple burayı boşalttılar. Mülkiyet hakkımızı terk ettiler. Şimdi geliyoruz. Burada dışarıda da bir hanımefendi getirmişler. Ve e, şu anda burayı da boşalttılar. Gayet rahat. Kırık olan kapımız. Kırdıkları kapımız. Burada şimdi yukarı çıkıyoruz. Polis misiniz beyefendi? Evet. Nereye gidiyorsunuz?
Aşağı iniyorum.
Niye?
Mutfağa.
Nasıl?
Mutfağa.
E, mutfak mı ne işi var? Burası mülkiyet bizim. İzin istediniz mi Cumhuriyet Halk Partisi yetkilileri? Ben milletvekili. Yani anladım burası, siz başkasının evine girebiliyor musunuz?
Hayır, ben
E, hayır giremiyorsak niye buraya giriyoruz?
Evet. Şimdi görüyorsunuz. Şimdi burada bekliyorlar çalışma ofisimize. Sekreterimizi buraya oturmasını engelliyorlar. Bakın. Burası polisin eşyası. Bakın işte. Burada çantaları vesairesi. Şahsi eşyaları. Burada giydikleri, işte yiyecekleri vesaire yiyecekleri. Beyefendi bu çalışma ofisi. Burada siz niye oturuyorsunuz? Mülkiyet bizim. Polisler mülkiyet hakkına saygı göstermez mi? Kanun bekçisi değil mi? Evet. Şimdi buraya bakalım. Kaç kişi gitti, kaç kişi kaldı. Evet, burası da boşaldı. Ama eşyaları duruyor. Eşyaları duruyor. Şimdi gelelim şu tarafa. Bu hanımefendiyi dışarıda getirmişler. Polislerin nezaretinde. Bir suç işlerse polis mesul orada zaten. Balkona sığınmışlar hepsi. Polis niye kaçıyor anlamadım. Polis kanun bekçisi değil mi? Burada mülkiyet bizim, bizim mülkiyet hakkımızın olan yerde niye duruyorsunuz arkadaşlar? Buranın mülkiyeti bize ait değil mi?
Vekilim daha demin yine söyledim size.
Abi sen o zaman kurban olayım sana amir.
Müdür, müdürümüz de, müdürlerimiz de orada.
E müdürünüz kaçtı içeride.
Ne yapabilirim ben müdürümüz kaçtıysa?
Gel, gel müdürlerine gidelim. Müdür arkadaşımız kim? Müdür arkadaşımız kim arkadaşlar? Polislerin müdürü kim? İşte bu kadar polisin içerisinde müdür kimse yok. Veya müdür varsa kanundan korktuğu için müdür benim diyemiyor. Benim Türk polisim korkmaz. Benim Türk polisim kanunun bekçisidir. Neden kendini saklıyorsunuz müdürler? Bu halk çocuklarını önümüze niye sürüyorsunuz? Buranın mülkiyeti bizim, tapusu bizim. Kalkıp başkasının mülkünü mahkeme kararı olmadan böyle işgal edebilir misiniz? Oturabilir misiniz? Kullanabilir misiniz? Şöyle hepsini göster arkadaşlarımızı. Yani bu polisleri hakkını, hukukunu o müdürler savunmuyorsa nasıl müdürsünüz ya? Kendi siyasi ikbaliniz yüzünden bu polis arkadaşları niye öne sürüyorsunuz? Şöyle gelelim. Burada müdür arkadaş kim arkadaşlar yetkili? Yetkili var mı burada? Burada da yetkili yok. Halkın çocuklarını öne sürüyorlar. Emniyet amirleri, yetkililer gizleniyor. Kimse sahiplenmiyor konuyu. Burada müdür arkadaş var mı arkadaşlar? Burada da müdür yok. Mülkiyetsiz görebildiğim kadarıyla. İşte müdür, kimse müdür olarak üstlenmiyor. Mülkümüzü işgal ediyorlar. Vatandaşın mülkiyet hakkına konmuşlar. Resmen olay bu. Görüyorsunuz. Sivil vesairesi. Burada da şimdi bir yandan çıkıyorlar, bir yandan giriyorlar. Mülkiyet hakkımızı işgal ediyorlar. Müdürleri, amirleri kaçıyor, diğer polisleri gönderiyorlar.
Burayı da kapatalım. Yeni bir şey sayfa gelsin. Başladık mı? Kolay gelsin. Burası bizim, mülkiyet bizim. Cumhuriyet Halk Partisi il binasında ne işiniz var? Kar kararınız var mı? Başkasının iş yerinde oturabilir misiniz böyle? Oturacak mısınız burada? Mülkümüzü işgal ediyorsunuz. Amirleriniz gitti. Siz de gidecek misiniz? Bu tarafa niye gidiyorsunuz? Gidemezsiniz o tarafa. Dışarı çıkın. Mülkiyet bizim beyefendi. Bakın. Gelin bu tarafta. Bu tarafta. Polisler yukarı mı gitti?
Arama dur, ben de camcılarla görüşüp hemen arıyorum.
Evet. Evet gelin. Arkadaşlar buranın mülkiyeti bizim. Cumhuriyet Halk Partisi'nin, bizim mülkümüzü niye işgal ediyorsunuz? Başkasının evinde iş yerinde oturabilir misiniz? Bir mahkeme kararınız var mı? Şöyle bir, bir biraz da tam gösteriniz. Size söylüyorum, size hepiniz burada hepsini alın kayda bir zahmet. Arkadaşlar mülkümüzü terk eder misiniz? Bir tapunuz var mı sizin? Polis beyler, telefonla konuşur gibi yalancılıkla hareket etmeyin bize. Polis kanun bekçisidir ya.
Telefonla konuşuyor mu?
Anlarız biz o zaman beyefendi benim mülkiyetimi, benim mülkiyetimi işgal ediyorsun.
Ama beni rahatsız etme. Tamam bak şu an ailemle konuşmam gereken var. Benim şu anki görev yerim burası.
Be, beyefendi bu görev yeriniz değil.
Tamam, rahatsız etme beni.
Mülkümüzü işgal ediyorsunuz. Şöyle tam göstereyim beyefendi, mülkümüzü işgal etmemiş. Bizim toplantı salonumuzu niye işgal ediyorsunuz arkadaşlar? Bu siyasi partinin faaliyet çalışmaları niye engelliyorsunuz? Amiriniz kim? Amiriniz kim? Polis korkmaz. Siz kanun bekçisisiniz. Görüyorsunuz. Bizim burada çalışma masamız, çalışma ofisimizi, siyasi faaliyette bulunma yerimizi işgal etmişler. Demek ki polis vatandaşın evine konabilir, mülkiyetini ihlal edebilir, iş yerini böyle işgal edebilir. Polis hukuku ihlal ediyor. Anayasanın otuz beşinci maddesindeki mülkiyet hakkımızı, tasarruf hakkımızı engelliyor. Bir mahkeme kararı olmadığı halde amirleriniz dışarı gitti. Terk etti alanı. Siz niye gitmiyorsunuz? İşte olay bu. Devam ediyoruz. Şöyle devam edelim. Biraz hızlı gidelim on dakikalardan. İşte ihlal etmeye devam ediyorlar. Şurada işte görüyorsunuz sığınağa kaçıyorlar arkadaşlarımız. Buyurun gelin sığınağa. Mülkiyetimizin her tarafını polis ihlal ediyor. Böyle bir göster geri döndüler bakın. Bir daha geri döndüler. Şuraya gelin bakın. Burada polis, herhalde yine polissiniz değil mi? Burada mülkiyet hakkımız var. İhlal ediyorsunuz. Mahkeme kararınız var mı? Burada niye oturuyorsunuz?
Evet, ne görevi? Gelin şuraya. Makam odamızı ne iş yapıyorsunuz, çalışma odamızı? Bakın. Toplantı odamızın haline bakın. Burayı kırdılar. İşte bizim bu toplantı salonumuzu kırdılar. Burası da toplantı çalışma salonumuz. Bakın. Bakın. Şuralar polise çıkıyorlar. Çalışma yerimiz, tuvaletler. Orayı bir